İstanbul TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde yirmi sekizinci kez düzenlenen EMITT Fuarı'na Osmangazi Belediyesi de katıldı. İstanbul TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen EMITT Fuarı'nda stand açıldı ve standın açılışını da Başkan Erkan Aydın gerçekleştirdi. Bu yıl yetmiş yedi ülkeden altı yüz elliyi aşkın turizm profesyonelinin katılması beklenen EMITT Fuarı, Osmangazi Belediyesi için önemli bir tanıtım platformu oldu. Fuar süresince Osman Gazi'nin tarihi, kültürel zenginliklerinin yanı sıra sosyal tesisler, kütüphane ve müzelerde yerli ve yabancı ziyaretçilere tanıtılacak. Osmangazi dünyaya anlatılacak. Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, standı ziyaret eden konuklara ilçesinin güzelliklerini ve tarihi değerlerini tanıttı.
Bursa'nın kalbi Osmangazi diyoruz. üç bin yıllık tarihiyle, tophanesiyle, hisarıyla, kale içiyle, hanlar bölgesiyle insanları, turistleri Osman Gazi'mize bekliyoruz. Gelsinler, tarihi, kültürü, Roma'yı, Bizans'ı, Osmanlı'yı, Cumhuriyet dönemini her dönemden burada olan izleri yaşasınlar, tarihi koklasınlar, hanlar bölgemizi gezsinler. Biz onları misafir etmekten son derece mutluyuz diyorum. Saygılar.